Merhabalar. Ben Kübra Aydın. Az önce toplantıdaydım müdürüm. İyiyim, iyiyim müdürüm. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir sıkıntı mı var?
Evet müdürüm, bir öğrenci var.
Söyle. Söyle ya.
Valim, sayın valim. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanan bir öğrencimiz var.
Tamam.
Sosyal Bilimler Lisesi mezunu.
Tamam.
Tamam.
Babası üç aydır yoğun bakımdaydı. Hani öğrencimizin bursa ihtiyacı var.
Sen ne demek ya?
Yurda ihtiyacı var.
Ver ver ver. Telefonunu bir versene bize. Hayır, öğrencimizin
Öğrencimizi Öğrencimizi
Tamam.
cep numarası var mı?
arayalım diye.
Ben onu bir arayayım senin adına.
Tamam, tabii. Şöyle.
Allah senden razı olsun.
Çözüldü değil mi? Sıkıntı yok.
Sayın Valim. Allah razı olsun.
Ne demek?
Yunus Emre.
Yunus Emre.
Nasılsın?
Nereden koştunuz geldiniz? Orada mısın?
Sağ ol kardeşim.
Müdürüm sizi aşağıda gördüm.
Öncelikle geçmiş olsun. Baban nasıl?
Işıklarda duramadım.
Müdür yardımcımız Kübra öğretmenimle beraberiz.
Kübra Hanım.
Onun da sana çok selam var. Ben senin yurt işini ve diğer bütün işleri çözeceğim. Rahat ol. Oldu mu? Tekrar babana selam söyle. Akşam bir çay içmeye geleceğiz sana. Oldu mu kardeşim? Öğretmenim niye ağlıyorsun? Beni de ağlatıyorsun ya.
Ay Sayın Valim, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şöyle yapalım. Sen öğretmenimizi valilik makamına getir. Bir de güzel bir başarı geliriz.
Anlaşıldı.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Hadi sağ ol.
Hadi.
İyi ki varsın.
İyi ki varsınız.
Peki.